Bu gördüğünüz videoda bir çekirge toprağa yumurtasını ekmektedir. Şaşıracaksınız ama bu video bir Kur'an mucizesini izah etmektedir. Şimdi bu mucizeye bir bakalım. Kamer suresi yedinci ayette Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Hepsi de alçalmış bakışlarla mezarlarından çıkarlar, tıpkı yayılan çekirgeler gibi. Videoda da gördüğünüz üzere çekirgeler yumurtalarını toprağın içine tohum gibi ekerler. Çekirge larvaları da toprağın altında çok uzun süre kaldıktan sonra vakti gelince bir anda topluca çıkarlar. Tıpkı biz insanların mezara sanki yumurta gibi ekilip sura üfürülmesiyle mezardan topluca bir anda çıkacağımız gibi. Kur'an'ın çekirgelerle alakalı böyle bir detayı bildirmesi ne büyük bir mucizedir. Çünkü ömrü boyunca ticaretle uğraşan birinin çekirgelerle alakalı böyle ince bir detayı bir zoolog gibi çalışıp bilmesi imkansızdır.